Büyük Kış Yardımı. İhtiyaç sahibi ailelere bugüne kadar Büyük Kış Yardımı kapsamında yakacak, soba, battaniye ve mont gibi kışlık yardımlar ulaştıran Hoca Ahmet Yesevi'nin temsilcileri gerek mevsimsel olarak gerekse acil durumlarda birçok ihtiyaç sahibinin yüzünü güldürmüştü. Hayder ekipleri yurt içindeki uygun hanelere soba kurulumları ve yakacak yardımıyla destek sağlarken yurt dışında çadır kentlerde kalan veya afet mağduru olan ihtiyaç sahiplerine de battaniyeler ulaştırmıştı. Bağışçılarının desteğiyle kış yardımlarını geleneksel hale getiren Hayder, bu yılda özellikle havaların soğumasıyla birlikte yaşamın daha da zorlaştığı çadır kentlerden soğuğa karşı dayanıksız hanelere kadar yurt içinde ve yurt dışında mazlum, mağdur Müslümanlara kışlık yardımlarda bulunmaya devam ediyor. Bağışçılarına güvenerek kış ayları gelmeden önce battaniye tedariği için çalışmalara başlayan Hoca Ahmet Yesevi Derneği hem yurt içinde hem de yurt dışında tespit edilen ihtiyaç sahiplerini bu yılda yalnız bırakmayacağını vurguluyor.